Moğolların hızla şölenini kurduğu bozkırların gölgesinde Roma İmparatorluğu'nun kökleriyle başlayıp iki büyük medeniyetin doğuşunu karşılaştırıyoruz. Cengiz Han'ın askeri örgütlenmesiyle Roma'nın senato ve lejyoner sistemi, merkeziyetçilikten yetkilerin paylaşıldığı farklı yönetim modellerini yaratır. Moğolların hızlı vurkaç stratejileriyle Romalıların yol sistemleri ve mühimmatlı savaş teknikleri iki farklı askeri mantığın karşılaşmasını ifade eder. İthal ticaret ve kültürel etkileşimler boyunca İpek yolundan hata yoluyla yayılan barışçıl etkiler ile Roma'nın Pax Romana dönemi, iç barış ve hukukun üstünlüğü geleneği arasındaki farklar belirginleşir. İki imparatorluğun düşüşleri de kalıntılar üzerinde hüküm sürerken Moğolların dağılmaları ve Bizans Orta Çağ sonrası Roma mirasının yeni güçler tarafından sürdürülmesi arasındaki paralellikler ortaya çıkar.